Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen yıl bugün paylaşımlarını şimdi de sizler için paylaşan güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem anılarının en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Ezgi Yağız, Gökberk Demirci, Özge Yağız Aktürk ve Sinan Aktürk'ün muhteşem bir kurabiyelerini onların adından başlayan en özel kurabiye görüntülerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Filiz annelerinin onlara olan bu sürprizini de sizlerle bölüşmekten büyük bir zevk duyuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.